Benim ilk defa Sivas'ı böyle görüşüm ya. Zaten çok bir yaşım yok ama Sivas'ı sanırım ilk defa böyle görüyorum ve ben aşırı beğendim ya. Bence böyle çok soğuk ama çok güzel. Ya hiçbir şey gözükmüyor ama bence böylesi daha iyi. Bence çok güzel. Ya hava bayağı iyi cidden. Mesela biz okula giderken kaç tane fotoğraf çekindik, dışarıyı çektik, şey yaptık falan. Ben bunları da paylaşırım zaten.
Hava cidden çok soğuk. Okula gidip gelirken çok üşüyorum ama e, görüntü cidden çok hoş, çok güzel gözüküyor. E, sis gerçekten görsel şölen oluşturuyor. İnsanlar fotoğraf çekiniyor ve e, bu anı ölümsüzleştiriyorlar çünkü çok sık görü- gözüken bir şey değil. Çok hoş gözüküyor.
Sivas'ta özellikle kışın gezmeye, soğuğunu yemeye geldim. Çok sisli bir hava. Daha önce de nasıldı bilmiyorum ama Sisini bile özlemişim. Sisli manzarası bile güzel Sivas'ın. Yani en azından benim için öyle. Sabah da sis vardı, doğru. Sabah da gezdim sisin altında. İnşallah yarın da olur bu. Sisi de güzel, soğuğu da güzel.
Evet, aslında ya hem iyi hem güzel, kötü yönleri olabiliyor. Mesela blog sayfamız var. Bu güzel yanları orada paylaşabiliyoruz ama kötü yanları da işte böyle akşam saatlerinde daha buğulanlı bir hava olabiliyor. Ee, sabah mesela bizim yurdumuz direkt dağa bakıyor. E, dağda olduğu için de mesela direkt e, gözümüzü sisle açıp sisle kapatabiliyoruz. Akşam da bu şekilde oluyor.
Bu kadar yoğun bir sis görmüş müydünüz?
Hayır, yok, görmemiştim. İşte onun için baya bir hoşuma da gitti. Çok felaket bir sis, böyle dumanlı gibi bir resim çekilelim dedik. Güzel yani. Ama soğuk.
Başka?